Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir detoks tarifi yapacağız. Sabahları ben bunu çok içiyorum, kullanıyorum. Haftada iki ya da üç kere içiyorum. Vücuttaki ödemi atması için kullandığım bir detoks ürünü. Ayrıca sabah kahvaltı yerine de içiyorum ben bunu. Bu beni idare ediyor. Öğlene kadar acıkmıyorum. Gayet iyi. Malzemelerim ne var? Çok basit ve tüm yeşillikleri topladım marketten. Yeşil soğan. Bazıları belki beğenmeyebilir, tadı belki değişik gelebilir ama içerisine kullandığımızda yeşil soğanın tadını hissetmeyeceksiniz. Çünkü içerisine ben nane koyuyorum. Nane bunu bastırmış oluyor ve çok güzel lezzetli oluyor. Dereotu bir tutam ve maydanoz. Bunları içerisine koyuyorum. Gerçekten tok tutan bir tarif olduğu için hem kilo vermekte yardımcı, ödeminiz varsa ödeminizi atmakta faydalı. Attım. Biraz maydanoz da koyalım içerisine. Evet, yeşil soğanlarımızı da şöyle birkaç parçaya bölersek atacağız. Ve içerisine dereotumuzu da koyuyorum. Evet, gayet iyi oldu. Yani su koyacağım ama asıl tadı verecek şey yoğurt. Biz böyle ev yoğurdu yapıyoruz. Ev yoğurdundan koyacağım. iki yemek kaşığı ev yoğurdu koyacağım. Kaymaklı kısmını koymuyorum. Kaymak kısmını ayırdım. Evet. Bir ve iki. Şimdi bunu çekeceğim. İçerisine su koyup çok da lezzetli olacak. Bir bardak içme suyumu da içerisine koydum. Aslında biraz daha koyabilirim. Bir miktar daha su koydum. Bu gerçekten çok doyurucu ve güzel oluyor. Yazın da içerisine bunun buz koyarsanız o kadar güzel ferahlatıcı oluyor ki inanılmaz güzel tadı var. İnanılmaz tadını çok kullandım. Harika oluyor. Gerçekten mis gibi oluyor. Tamamen pürüzsüz hale geldi ve yemyeşil oldu. Sağlık, sağlık. Şimdi tadına bakalım. Gayet güzel oldu. Gördün mü?
Gerçekten sağlıklı bir detoks oldu. Çok güzel kokuyor. Gerçekten ilk e, gördüğünüzde o yeşil soğanlar için birazcık ay bu ne, yeşil soğan konu, konulur mu diye düşünebilirsiniz ama gerçekten tadı o kadar güzel ki. Bir deneyin. Denedikten sonra altta yorumlara yazın. Tadını siz beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Eğer isterseniz gerçekten içerisine buz koyun. Buzun, buz koyarsanız daha güzel yazın fresh bir içeceğiniz de olur. Hem sabahları tok tutan bir içecek. Afiyet olsun.